Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bu videomuzda Avusturya serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Avusturya e, Avusturya'nın ikinci bölümündeyiz. Yani Avusturya serisinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Ee, Çek Cumhuriyeti ile yaptığımız bir savaş sonucuyla biz yenik düştük. Şöyle göstereyim. Bu topraklarımızı alarak savaştan çek çıktık arkadaşlar. Ve çok kötü bir durumdayız yani. Ülke altmış bin ekonomiye falan düştü. Çek Cumhuriyeti'nden bayağı gerideyiz arkadaşlar şu an. Yani biz altmış üçüz, onlar elli altıncı sıradalar yani. Bayağı kötü durumdayız. Şimdi bu bölümümüzde Çek Cumhuriyeti'nden intikamımızı alacağız ve Çek Cumhuriyeti patır kütür tokatlayacağız arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayı planlıyorum çünkü neden? Ee, şöyle bir şey var. Mesela ne söyleyeyim? Şimdi biz Çek'e gireceğiz. Çek Cumhuriyeti'ne gireceğiz. Ama bizim İtalya ordularını tutuyor. Biz gözetleme kulesi inşa edelim. Bakın beş bin ordu orada derken yani burada bir gözetleme kulesi diyecektim. Fena. Şimdi biz Çek Cumhuriyeti'ni pataklamak için, küteklemek için böyle pataklamamız lazım. Ne yapacağız? Ee, çevremizdeki bütün herkesten ilişkilerimizi geliştireceğiz. Çünkü biz e, ordu toplarken paramız eksiye düşecek tabii ki de. O da bize savaş ilan edecek ve patak kütür yokuz. Yok oluruz. Böyle bir sıkıntımız olabilir arkadaşlar. Neyse biz hemen diyecektim de Bulgaristan ittifakı mı olmak istiyormuş. Kabul edelim mi arkadaşlar? Veya vasalım ol diyor. Bence kabul edelim yani. Kabul edek mi arkadaşlar? Bence etmeyelim. Sonraki bazı kişiler, yani bazı ülkeler savaş ilan ederse öyle yaparız. Şimdi dört bin ordu, üç bin ordu, dört bin ordu olmadı. O iki bin ordu. O bizim biraz sıkıntı var. Ee, bunu dağıtmamız lazım. Bu kadar dağıtalım. Seni de bu kadar dağıtalım. Çünkü Yani başkentimiz düşerse kötü duruma gireriz arkadaşlar. Çek'le savaş ilan edebiliyoruz. Biz Çek'le şu anda savaşa girdik arkadaşlar. Şu an çok kötü durumda olabiliriz. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben başkentimizi koruyacağım. Evet. Çok güzel ilerliyoruz be. Kendi topraklarımızı aldık arkadaşlar şu an. Şu an bu topraklar bizim şu an ama. Ee, kötü duruma düştük. Evet arkadaşlar, şu anda kötü durumdayız. Ee, acil durum çıkışı lazım bize. <laughs> Yani artı yirmi altı gibi gözüküyor savaşta kazandığımıza göre. Öyle söylüyor ama arkadaşlar bence biz kaybediyoruz, biliyor musunuz? Bence kazanacağız. Nasıl? Şimdi o benim kendi topraklarımı alacak. Benim kredi almam lazım. Kredi almam lazım. Çabuk kredi almam lazım benim. Kredi alalım şuradan. Bir tane daha kredi yok mu? Var. Bak. Aa, hareket puanı yok. Şu an çok kötü kaybediyoruz arkadaşlar. Görecekler onlar. Hadi. Kazanırız be. Biz bunu yaparız ya. Biz bunu yaparız. Yes! Arkadaşlar artık Çek Cumhuriyeti'nden biz intikamımızı aldık. İntikam soğuk yenen bir yemektir Çek Cumhuriyeti. Siz bize nasıl savaş ilan ettiyseniz öyle tıpış tıpış gideceksiniz. Evet. Çok güzel, mükemmel bir şeydeyiz şu an. Yani oha, Almanya ne yapıyorsun sen? Biz ilişkileri iyi tutalım yoksa patak kütür. Oo! Rusya Almanya savaşı. Yoksa ikinci Dünya İkinci Dünya Savaşı'na mı döndük arkadaşlar? Şu an çok kötü durumdayız. Ee, bizim acil para toplayıp asimilasyon asimilerimizi yapmamız lazım. Şu iki toprağı yaptık.
Ama yani çok iyi oldu. Biz Çek Cumhuriyeti'nden yetmiş sekize düşmüş onlar. Biz kırk dokuza yükselmişiz. Biz demedik mi arkadaşlar? Bir, ben önceki bölüm şey demiştim arkadaşlar size. Biz bu Çek Cumhuriyeti'nden intikamımızı alacağız demiştik arkadaşlar. Aldık mı? Aldık. Bize çok kötü yani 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 biz şu, şöyleydik arkadaşlar. Şöyle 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 şu toprakta onların da, bunlar da onların da. Biz bu küçücük şeye hapse olmuştuk. Şimdi biz Çek Cumhuriyeti'ni buraya hapsettik. Yani şimdi evet <laughs> çok konuştum arkadaşlar, farkındayım. Ne yapacağız? Hedefimiz ne olacak arkadaşlar? Çünkü ee, hangi nereye gidebiliriz yani bu hedef olarak ne yapabiliriz? Söyleyeyim yani biraz vergileri çıkar, yani ne yapalım arkadaşlar, siz düşünün. Neyse. Şimdi biz ne yapacağız? İtalya ile müttefiğimizi kabul ettirmeye çalışacağız. Evet. Kabul edeceklerini zannetmiyorum. Evet. Romanya kabul etmedi. Romanya, ben seninle olamıyorum değil mi? Romanya ile ilişkilerimizi geliştireceğiz. Ve biz şuna, yani şu ittifaka katılacağız arkadaşlar. Katılmamız için ittifaka, Romanya İtalya ittifakına katılacağız arkadaşlar. Biz biz katılmazsak olmaz yani. Ee, ittifak olabiliyor muyuz? Olamıyoruz herhalde. Sen ne, niye ittifak olamıyoruz? İlişkiler düştü diye mi? Aa! Ne oluyor birden? Bunlar beni sevmiyorlar arkadaşlar. İnanmayın, bunlar beni sevmiyorlar. İttifaka katılmamı istemiyorlar. İlişkiler, medeniyet gücü mü? Ya sen ne kadar güçlüsün ki zaten. sekiz bin ekonomiyle zaten şeyiz ya. Aman ya, gerçekten beni sinirimi bozmaya başladım biliyor musun? Hafif bozuyorsun şu an yani. Sinirimi gerçekten fazla bozuyorsunuz. İkiniz de bak. İtalya ile olabiliyorum. Senle niye olamıyorum bak. Eksi iki ya. Bak. İtalya ile olabiliyorum. Sen mi olabiliyor muyum? Olabiliyorum. Tamam. İtalya ittifakımı kabul edersiniz. Ettiniz. Evet arkadaşlar. Bu üçlü artık dünyanın güçlüleri arasında olacaklar. Bu üçlü dünyanın en güçlü şeyleri olacak, ülkeleri olacaklar. Neyse.
Şimdi ne yapacağız? Son iki dakikada bir dakika var ama yani Hırvatistan'a savaşımızı ilan ederiz. Bir ederiz. Yani bir coşkuyla savaşımızı ilan ettik arkadaşlar. Ne kadar doğru bir savaş, ne kadar doğru bir savaş bilmiyoruz. Ee, çünkü kaybedebiliriz. Ani savaşlar yaptık. Ee, ani savaş ilanıyla beraberiz şu anda. Evet. Evet, kaybediyor muyuz yoksa ya? Gene aynı durum olmasın arkadaşlar. Geçen de aynı durum oldu ya arkadaşlar. Evet. Kazandık arkadaşlar. Evet. Son bir dakikamızda da e, Hırvatistan Savaşı'nı kazanmış bulunuyoruz. Hırvatistan'la barış antlaşmamızı imzalıyoruz. Şöyle. Aa, bu kadar toprak alabiliyoruz. Olsun. Bence sınırlar güzel oldu arkadaşlar. Şöyle asimilasyonlarımızı yapalım. Asimilelerimizi yapalım. Tamam. Çok güzel kaydedelim. Şöyle bir şekilde kaydettik. Mükemmel arkadaşlar. Şu anda mükemmel bir durumdayız arkadaşlar. Evet. Evet. Avusturya serimizin ikinci bölümü sona erdi arkadaşlar. Sona erdi. Ee, o zaman kapatalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.